İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından verilen söz tutulmuş. Enerji Bakanı'yla beraber yapılan sözleşme yapılacak taslağı AKP'nin Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş'a bundan 2 ay önce teslim edilmiş. Ama 2 aydan beri Mustafa Elitaş bunu meclise sunmamış. Türkiye Enerji Bakanlığı birlikte yapmış olduğumuz toplantıda biz gereken sorumlu olarak elimizden biz ruhsat sahibi olarak bu maden işçileri sorunu çözülmesiyle alakalı AKP'nin Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş'a biz verdik dedi. Ama maalesef Mustafa Elitaş bu maden işçisinin dur bunu yapacağız, dur sorun çözeceğiz, dur şöyle olacak, dur böyle olacak diyerek bizi 4 Temmuz'a kadar oyaladı. Ama maden işçisi artık bu oyunu bozdu. Çünkü 4 Temmuz'da yapmış olduğu Ankara yürüyüşü haklı bir yürüyüşmüş. Çünkü bu oyalama bir yürüyüşü beklemesiymiş yani. Biz de artık bugün itibaren saat 10'da bugün meclise gideceğiz. Meclise Mustafa Elitaş'la birlikte bir toplantı gerçekleştireceğiz. Ve bize en kısa zamanda dünkü söylenen Cumhurbaşkanı'nın bir talimatıyla meclis saatine giresiye kadar tüm geçmesi gereken tasarıların artık geçmesinin bir talimatı var. Mustafa Elitaş'a da buradan sesleniyoruz. Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu talimatla bize de Enerji Bakanı ve İçişleri Bakanı vermiş olduğu sözün arkasında duracaksın. Senin o tasarıyı elinde tutma hakkın yok. Sen halkın meclisine o tasarıyı sunacaksın ve 880 tane maden işçi arkadaşımız hakkını alıp evine dönecek.
12 Ekim 2020'de başlattığımız eylemimiz tüm gayret ve çabalarımızdan bu neticeye kadar geldik. Ama bize söz verdiler defalarca, sözlerin arkasında durmadılar. Defalarca görüştük, defalarca ayaklarına geldik ve yine geldik. Bugün buradayız. Ve bugün bir defa ve son kez yine ayaklarına gidiyoruz. Bizim için istediğimiz 888 işçinin tümünün hakkı. 2012 tarihi konulmuş çıkacak olan taslağı. Biz bu taslağı bu şekilde kabul etmiyoruz. 2012 tarihli bu yasa düzenlenirse Soma'daki madenci tazminat sorunu bitmiyor. Devam ediyor. Özellikle iki gözleri görmeyen Ali Kandemir, ben İdris Sarıkaya ve benim gibi Ali Faik İnter gibi arkadaşlarımız, yüzlerce arkadaşımız yine kanun da çıkarsanız, Soma için ikinci yasayı da çıkarsanız yine mağduruz, yine mağduruz. Biz tarih istemiyoruz. 888 işçinin hakkı son kuruşuna kadar hesaplarına yatmadıktan sonra buradan ölmek var, dönmek yok.
Sonuna kadar arkasındayız.
Ölmek yok! Ölmek var! Ölmek var! Ölmek yok! Ölmek var! Ölmek yok! Ölmek var! Ölmek yok!
Ölmek var! Ölmek yok!
Arkadaşlar biz buradan bu seferki meclis toplantısına, grup toplantısına bu işi bitirmek için gidiyoruz. Bütün Soma'nın maden mağdurları ve buradaki duyar arkadaşlarımızın tümünün artık Soma'da bir daha maden sorunu, işçi sorunu kalmaması için bu işi bu sefer tamamen bitirmek istiyoruz. Demin başkanımızın da söylediği gibi İçişleri Bakanı, Enerji Bakanı dediğini yaptı. Ama biz Mustafa Elitaş'ın ayağına iki sefer vardığımız halde bizi bir aydan beri sadece ben bu işi görüşeceğim, ben bu işi yapacağım, ben bu işi evet veya hayır yapacağım diyerek dosya elinde olduğu halde bizi bir aydan beri hala geri atıyor. Eğer başkanımın dediği gibi biz bu yolda yürümeseydik bizim işlerimiz veya bizim tazminatlarımız tamamen komple kalacakmış. Ama biz bu yürüyüşü yaptık. Gerçekten de çok güzel oldu. İnşallah bugün de finalini yapıp gireceğiz ve burada da davul zurnayla oynayacağız. İnşallah bu işler de olur.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Evet, buradan tüm siyasilere, tüm kamuoyuna artık madencilere yaptığınız yeter diyoruz. Artık madencileri oyalamayın diyoruz. Artık oyalanmaya hiçbir şekilde tahammülümüz yok. 2015 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakan iken verilmiş olan çözüm sözü hala şu anda tutulmamış durumda. Biz bu 2015'ten bu yana Ankara'ya 16 defa geldik. 16 defa bütün devleti temsil eden resmi makamlar tarafından defalarca söz verildi. Devlet makamları tarafından bizim haksızlığa uğradığımız, işverenin adi bir şerefsiz olduğu bizzat ağızlarından defalarca söylenildi. 2015 yılında bizler uyar işçileriyle görüşen Mustafa Elitaş durumun hakimidir. 2015 yılından beri durumun hakimidir ve hala şu anda da yeniden grup başkan vekilliğine getirilmesine rağmen çözüm onun elinde olmasına rağmen çözümü meclise sunmamaktadır. 2015 yılında emsal teşkil eden Bahanesiyle hala aynı bahane devam etmektedir. Dün ve ondan önceki günde Enerji Bakan Yardımcısına beyan ettiğimiz şekilde biz cahil madenciler olarak bunun emsal teşkil etmemesinin tedbirlerini kendisine söyledik. Kütahya, Emet, Etibor, Kırka maden işletmelerinin işletme şekli ayın 3'ünde işveren işçilerine maaşını öder, 5'inde TK'ya hak edişlerini öder. 5'inde Etibor hak edişlerini öder. TK'de işletme şekli tam tersidir. 3'ünde hak edişler işverene ödenir. 5'inde ise işverenin işçisine maaş ödemesi beklenir. Bu yanlış uygulamadan vazgeçilmesini istiyoruz. Emet'teki uygulama gayet nizami, işçi yanlısı bir uygulamadır. Soma'daki uygulama tamamen işveren yanlısı uygulamadır. Devlet eliyle, devlet makamlarını temsil eden kişilerin eliyle TKİ'de işverenler korunmaktadır. İşçiler işverenin inisiyatifine bırakılmaktadır. İşveren keyfi isterse, gönlü razı olursa öyle maaş ödemektedir. Biz bunu cahil olan madenci işçiler olarak önerdik kendilerine. Bu dedik çözüm yolu budur dedik. Kendilerimize defalarca bahane olarak tek bir cümle kurdular. Defalarca aynı bahaneyi söylediler. Eğer bu yasayı çıkarırsak emsal teşkil eder. Bütün şirketler maaşlarını işçisine ödemez ve Türkiye kaosu sürüklenir. Peki bu şekilde yasa çıkmazsa, yasa bu şekilde olmamasına rağmen biz yine kaostayız. 15 yıldır kaostayız, 20 yıldır kaostayız. Yine şu anki mevcut düzende de aynı kaos var. Bizim tazminatlarımızı ödemeniz için öncelikle işleyişi değiştirmeniz gerekiyor. Hukuktaki açıkları değiştirmeniz gerekiyor. Bu açıkları değiştirmek maden işçisinin görevi değildir. Resmi makamların görevidir. Görevinizi yapmıyorsunuz. Bütün bu mağduriyetlerin sorumlusu sizlersiniz. Tüm kamuoyu, Soma madencisi, Zonguldak madencisi, Ermenek'te ölen 18 madencinin ailesi bütün sorumluluğunun sizler olduğunu biliyor. Ve bunun hesabını sormak için mücadele ediyor. Bizlerin karşısına polislere yürüyorsunuz. Polisler tarafından terörist ilan ediyoruz. Niye ilan ediyoruz? Marjinal ilan ediyoruz. Niye ilan ediyoruz? Provokatör ilan ediyoruz. Niye ilan ediyoruz? Sizler görevinizi yapmadığınız için bizler buraya yürümek zorunda kalarak ancak sesimizi duyurabileceğimiz için ve bunu son çaremizi yaptığımız için, son çaremizi ölmeden önce son çare, elimizden gelen son çareyi yaptığımız için, bizler hakkımızı aradığımız için provokatör ilan ediyoruz. Bizler maden işçisiyiz, ne provokatörüz, ne siyasetçiyiz, ne makam sahibiyiz, ne mevki sahibiyiz. Bizler sizlerin yarattığı hukuksal boşluk yüzünden, denetim mekanizmalarının çalışmaması yüzünden kaynaklanan bu sorunları bir an önce çözmenizi istiyoruz. Artık oyalanmaya Ya zamanımız yok. Artık kandırılmaya tahammülümüz yok. Buradan koca koca federasyonlara sesleniyorum. Türk İş, DİSK, Hak İş, neredesiniz? Neredesiniz? Biz yarın buradan çözüm sözü aldığımızda yarın komisyona bu dosya, buradaki 30 tane arkadaşımız, madenci arkadaşımızın mücadelesi sayesinde yarın komisyona bu dosyanın çözüldüğüne dair meclisteki siyasi partilerdeki ilişkileriniz sayesinde haberinizi aldığında yarın bir gün fotoğraf çektirmeye mi geleceksiniz? Biz çözdük diye reklam yapmaya mı geleceksiniz? Bizler sizin ne halt olduğunuzu biliyoruz. 50 bin lira, 55 bin lira maaşın hakkını verin. Bizler sizin ne halt olduğunuzu biliyoruz. Bugün burada güvenlik güçlerine sesleniyorum. Bizim karşımıza çıkmayın. Gidin Süleyman Soylu Bey'in karşısına çıkın. Biz gidin Mustafa Elitaş'ın karşısına çıkın. Biz geçen hafta geldiğimizde dedi ki buyurun gelin. Mustafa Elitaş dedi ki buyurun gelin. Sayın Süleyman Soylu sizi misafir edin. Bu mu misafirperverliğiniz? Bu mu misafirperverliğiniz? Böyle bir görev yapıyorsunuz. Böyle bir işçinin yanında oluyorsunuz. Görev yapılıyorsa da diyorsunuz ki iyi niyet gösterin. Biz buraya 16 defa gelmişiz. 16 defa iyi niyet göstermişiz. Sizlerden çokça bir iyi niyet göremedik. Bizler gösterdiğimiz iyi niyetin karşılığını almak istiyoruz. Bizler emeğimizin karşılığını almak istiyoruz. Burada son sözüm şudur. Burada son sözüm şudur. Bizler sorumluların kim olduğunu biliyoruz. 2002 yılında kaybettiğim babamın tazminat hakkını, kan bedelini hala alamadım. Babamın işçi arkadaşlarıyla tazminat hakkımı arıyorum. Andolsun ki yarın bir gün bu tazminatları ödemediğiniz zaman bu mücadeleden bu madenci arkadaşlarımızla beraber, madenci arkadaşlarımızın çocuklarıyla beraber asla vazgeçmeyeceğiz. Elbet bu hesabı soracağız sizlere. Buradan asla geri dönmüyoruz. Bir adım daha geri atmıyoruz. Ne yaparsanız yapın. Hukuk açıktır. Devletin tahammülleri açıktır. Bizler resmi bir açıklama, resmi bir tarih verilene kadar, resmi makamlar tarafından nasıl Soma kömürlerinde Enerji Bakanlığı'nın sitesinden tarih verilerek, zaman verilerek, yasanın maddesi, yasanın geleceği gün verilerek bir açıklama yapıldıysa aynı açıklamayı bekliyoruz. Videolu açıklama, görüntülü artık fotoğraf çekilip görüştük, söz verdik. Söz aldık, zamanı geçmişti. Artık icraat vaktidir. 10 yıldır, 15 yıldır verdiğiniz sözler yeter. Benim babam 19 yıl oldu öleli. 19 yıl.
19 yıldır siz yönetiyorsunuz bu devleti. 19 yıldır sizin yönetiminizde bu devlet. Ya biz bütün işçiler, bütün emekçiler illaki kendilerine yapılan haksızlığı, illaki kendilerine yapılan zulmü sizlere duyurmak için, meydanlara duyurmak için, bütün Türkiye Cumhuriyeti'ne duyurmak için illaki meydana mı çıkması gerekiyor? Evet, dediğim gibi bu haksızlık, bu hukuksuzluk sizin denetim mekanizmalarının zayıflığı yüzünden meydana gelmiştir. Denetim mekanizmaları, kanun yapıcılar, kanun tasarlayıcılar bir defada gelsinler işçinin ayağına, bir defada gelsinler emekçinin ayağına. Artık biz sözümüz bitmiştir. Son sözümüzü burada söyleyeceğiz. Son sözümüzü bu Elitaş Bey'le yapacağımız söyleyeceğiz. Artık yeter, artık yeter, artık yeter.
Ölmek var, ölmek yok, ölmek var, ölmek yok, ölmek var, ölmek yok, ölmek var, ölmek yok. Evet, arkadaşlarım da söylediği gibi biz bu yola ölmek var, dönmek yok parolasıyla çıkmıştık. Çok sözler verildi bize. Yollardan döndürüldük. Sayın Süleyman Soylu bizzat kendisi söz verdi. Ama verilen sözler hiçbir zaman tutulmadı. Bu sözler tutulana kadar biz ölmek var, dönmek yok diye her zaman haykırdık. Bunu dünya duydu ama ne yazık ki bizim meclis, bizim Türk milleti, bizim milletvekillerimiz duymadı. Ne zaman duyacaklar bizim sesimizi? Biz öldüğümüz zaman mı? Biz o zaman ölelim, sesimizi duysunlar. Ne zaman duyacaklar? Meclise gidiyoruz görüşmeye. Bizi boyuna oyala oyala oyala. 8 yıldan beri zaten biz hep oyalanmışız. Biz ayarlayacağız, biz görüşüyoruz, biz konuşuyoruz. Herkes bizi oyalıyor. Ne zaman bizim bu sorunlar çözülecek? Ne zaman dinleyecekler bizi? Biz bu yola baş koyduk. Ölmek var, dönmek yok dedik. Bugün bu sorunun cevabını ya bize verecekler ya bizi meclise öldürecekler. Başka yolu yok.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Biz çocuk değiliz. Biz yeni doğmuş bebek değiliz. Yıllardan beri çalışmış, bu madenlerde gözünü kaybetmiş, bacağını kaybetmiş, gözünü kaybetmiş, hücresini kaybetmiş insanlarız. Yaşımız 45-50 olmuş. Bizim mücadelemiz hala sürüyor. Ama biz yola çıktığımızda jandarma önümüzü kesiyor, polis önümüzü kesiyor. Siz onları oyalayın, meclise sokmayın. Ankara girişinde durdurun, madenci yatsın taşın üzerinde. Biz nasıl olsa koltuklarımız rahat, yatağımız rahat.
Tabii rahatsınız. Garibanız biz, gariban. Ne zaman yola çıksak polis önümüze çıkar. Niye? Hırsızlık yapmadık çünkü. Madenciyiz. Hırsızlık yapanı saraylarda beslersiniz. Saraylarda. Ama biz madenci olaraktan taşın üzerinde yatıyoruz. Bizi kimse duymuyor. Neden duymuyor? Neden duymuyor? Söylüyorum milletvekillerine. Neden duyulmuyor sesimiz? Ama şu son sözü arkadaşlarına söylediği gibi biz bu yola baş koyduk. Ölmek var, dönmek yok. Bunu herkes duysun. Ölmek yok. Ölmek var, dönmek yok. Ölmek var, dönmek yok.
Tamam, toplayın.